Gidiyor musun?
Hı. Dükkanı çok boş bıraktık.
İyi. Ben de birkaç saate gelirim yanına.
Yok sen gelme bugün. Ben idare ederim.
İzin istemedim.
Öyle bir şey diyen mi var? İdare ederiz dedik. Yorgunsun dinlen dedik ya.
Çok incesin. Teşekkür ederim. Ama işimin başında olmayı tercih ederim. Ayrıca sevgili ortağımı yalnız bırakamam.
Bir daha bana sakın böyle bir şey söyleme.
Nasıl bir şey? Hangisini sevmedin? Ortak kısmını mı, sevgili kısmını mı?
İkisini de. Ha bu arada, madem ikimiz de Filya'dan vazgeçmiyoruz, o zaman bu işi mahkeme çözecek. Hatırlatayım.
Unutmam ne mümkün. Her fırsatta hatırlatıyorsun zaten.
İyi. Anlamana sevindim.
Pelin, Nazım'la ilgili. Her şey için teşekkür ederim. Çıkıyordum.
Yavrum sen iyi ki geldin, iyi ki yanımızdaydın bir tanem. Sağ ol Pelin'im, sağ ol kızım.
Olur mu öyle şey Meliha teyze? Tekrar gözünüz aydın.
Canım.
Pelin. Dün sen olmasaydın gerçekten aklımı kaybedebilirdim. Bana o kadar çok güç verdin ki.
Böyle şeyler söyleyip de utandırma beni. Sen olsan aynısını yapardın benim için. Necip abi, işe gelmiyorsun. Doya doya oğlunla hasret gideriyorsun, tamam mı? Oy. Hoşça kalın.
Güle güle.
Fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu Kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.